Arkadaşlar, C L K Outdoor gazebo çadırları. Yine bir karavan çadırı. Ölçümüz üç çarpı dört buçuk metre. Tamamen yerli imalat. Birinci kalite ürünleri kullanan tek lider firma diyoruz. C L K Outdoor. Gazebo çadırlarının şimdi içini gezelim arkadaşlar. Yaklaşık on üç metrekare. Tavan yüzde yüz su geçirmez kumaş. Yanlar Oxford kumaş. Bu müşterimizin isteği bu şekilde. Bu taraftan çıkış istedi. üç metrelik kenardan. Siz bunu tabi dört metreye alabilirsiniz. Burada iki tane pencere. Pencerelerimiz sineklikli. Yukarı toplanabilir. Perdeli. Baca deliğimiz burada. Bunları tamamen isteğe özel yapabiliyorsunuz. Bu ölçüyü üçe üç, üçe altı, dörde dört, dörde altı, dörde sekiz gibi ölçülerle de değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde gösterelim. Karavanın çıkış kapısını bu tarafa verdi kendisi, müşterimiz, ve burada da bir pencere isteği var. dört buçuk metrede, yani geniş alanda cephede iki tane büyük pencere istedi. Tabi bunu yine tek pencere veya e, üç metreye pencere koyup buraya kapı pencere açabiliriz arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Şu an yüksekliğimiz iki metre. Karavanın çıkış kapısına denk geliyor mu gelmiyor mu gibi sorular var. Şu an iki kapı bir doksan arkadaşlar. Bu yüksekliği yurt dışından ithal ettiğimiz profillerde değiştiremiyoruz. Bu profil kırk çarpı bir nokta bir milim. Bir de bunun otuz çarpı bir milimi var. Tamamen kumaşlarımız ve işçiliğimiz kendimiz. Bunlar C L K'nın ithal ettiği ürünler. Gayet sağlam ama elli iki milim ve kırk milim alüminyumdan isterseniz bunlar Türkiye'de imalat yapılıyor. Bizim tarafımızdan onların yüksekliğini artırabilirsiniz. Arkadaşlar bu şekilde yan cepheden de gösterelim. Bu ürünler için bizden fiyat alabilirsiniz. C L K Outdoor Instagram sayfamızdan bizi takip edebilirsiniz. Kenar köşe birleşimlerini bu üründe fermuarlı sistem yaptık. Yani hiçbir yerden şu anda ürün hava, rüzgar almıyor. Alt tarafta yirmi santim bir pilsa branda geçişi var. Bu geçişin önemi şu. Üzerine ağırlık koyarak oradan, e, ürünü sallanmasını engelleyebilirsiniz. Aynı zamanda ürünün köşelerinde kulaklıklar mevcut. Bunlardan da iple yere çektirme yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani anlatacak çok şey var. Ee, ürünün kenarlarında pencerelerde sızdırmaz bantlarımız mevcut.
Kapılarda isteğe özel yine sinekliğimiz mevcut. Sineklik yine buraya yapışarak kullanılabiliyor. Yine fermuarlı sistem. Yani yine yok yok dediğimiz bir çadır arkadaşlar. C L K Ticaret nokta com, C L K Outdoor nokta com, Gazebo Çadır nokta com gibi web sitelerimizden, kurumsal web sitelerimizden bize ulaşabilirsiniz. C L K markasını görmediğiniz hiçbir ürüne güvenmeyin. Aldanmayın, yanılmayın diyoruz. Çünkü yaparsa yine en iyisini C L K yapar arkadaşlar. Bu şekilde gösterelim. Müşterimize hayırlı olsun diyoruz. üçe dört buçuk C L K karavan çadırı.